Merhabalar, Gül Hatun kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün beraber un helvası yapalım. Öncelikle yağımızı ocağa alıyoruz. Yağımız erirken şerbetimizi de hazırlıyoruz. 125 gram tereyağı ya da margarine, 1 çay bardağı şeker, yarım çay bardağı su koyuyoruz. Ben 5 misli yaptım. Yani o zaman 5 bardak şeker, 2,5 bardak su koydum. Şerbetimizi ara ara karıştırıyoruz. Yağımızı da kontrol ediyoruz. Yağımız eriyince üzerindeki oluşan köpüğü alıyoruz. Bu arada unumuzu da hazırlıyoruz, eliyoruz. Yağımız yanmaya başladı. Çok yakmıyoruz. Üzerindeki köpüğü alıp ocaktan alıyoruz. Yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Ocaktan almamızın sebebi daha rahat unumuzu ilave edelim. Biraz da fazla olduğu için biz Sivaslılar Kur'anlarımızda, mevlidlerimizde sürekli tatlı olarak helva kavururuz. Yapmışken de fazla olsun, komşularımıza da dağıtalım dedim. Kısık ateşte yaklaşık 1 saat böyle karıştırarak kavurdum. Rengi çok beyaz da olmayacak. Şu anda beyaz. Yavaş yavaş dönmeye başlayınca ocaktan alacağım. Çok da siyahlaştırmayacağım. Kavurduğumuz süre boyunca sürekli karıştıralım. Çünkü hemen altı tutabiliyor. Bakın rengi dönmeye başladı. Ve zaten yumuşadı. Artık rahat da karıştırıyorum. Helva yaparken yanınızda birinin olması lazım. Böyle çok olduğu zaman yardımcı olur. Arada kolunuzu dinlendirmiş olursunuz. Kavrulan helvamı ocaktan alıyorum. Şerbetimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Buhar elime gelmesin diye kapağını kapatıyorum. Sakinleştiriyorum. Daha sonra kapağını açıyorum. Elimi yakmaması için biraz daha bekledim. Daha sonra karıştırıp şerbetimi yedireceğim. Bütün şerbeti yemiş oldu. Daha sonra tabaklara koyup hem kendime hem komşularıma ayrı ayrı dağıttım. Siz isterseniz kaşıkla da yapabilirsiniz. Değişik desenler de verebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. İzlemede kalın. Siz de fikirlerinizi benimle bir paylaşabilirsiniz.